Ne?
Yiyorsa E bas.
Yer mi Anadolu çocuğu?
Aynen abi bak. Ah, abi bak.
<laughs> Sen ne kadar terbiyesizsin lan. Bırakayım mı? Helikopteri? Çakayım mı yere? Aa, çakayım mı yere bak.
Hayır hayır. Atla bir atla gidelim, çok dolu bura, çok dolu.
Ah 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 ah.
Mavi var, mavi var. Dur, beni almadın. Beni almadın. <laughs> Allah'ım ya. Basıyor gidiyor. <laughs> Hain dostluk.
Dönüyorum eve, onunla olmadım. Bilmeden adını, bilmeden adımı.
Ölüyorsun ölüyorsun, yapma.
Pislik yapacağım.
One minute later.
Samet gel şuna. Deliyle deli olma.
Bizim neyimiz var pardon?
Araba nerede ya?
Oo.
Biz bittik ya. Bana ne alaka? Of ya. Of. Bana nasıl patladı olay ya?
2 seconds later.
Bir ruh hastasısın ya.
Kuluvalat enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuluvalat Allahümme salli ala Muhammed kema sallayte ve
Adam nasıl sana bakmıyor anlamadım ya. Oğlum bu nasıl hala hayatta?
Ne oldu? Oo, neyi <laughs> aldı? Alan cezası rüzgar ya. Aylin öldü 4K.
Tamam. Tamam yavaşla. Yukarı tırman. Sağdaki ağacın üstüne. Sağdaki ağacın üstüne.
Bu mu?
Önündeki ağacın üstüne.
Hayır! Dans et abi. Dans et at. Buldum galiba.
Kara köpek seni.
Maymunlardan var ya. Geliyor. Yine geliyor. Bok.
Adam öldü amına.
Geliyor.
1 minute later.
Yavaş yavaş abi hayran. Dönüyorum eve, onunla olmadım. Bilmeden adını.
İşte.
Ya vurma artık, vurma. <laughs> Ya yeter. Yeter lan yeter.
Abicim beni bir bırak.
Beni de alın, beni de alın. <laughs> Ama buradan gidiliyor mu lan?
<laughs>
Oğlum, yolu görüyorum.
2 seconds later.
İzel.
Ya git sen yaklaştın diye oldu.